Şimdi ben Haziran ayı içerisinde Şubat'a doğru gitmekte olan günlerdeydi, iyi tam hatırlamıyorum. Ben bir akşam evimdeydim, yatsı namazından sonra bir saatler falandı. Kapım çalındı, kapıyı açınca 3-4 tane sivil kişi kapıda, tanımadığım kişiler. Sordum kimlersiniz, sizi tanıyamadım. Dedi biz polisiz. Bizimle beraber geleceksin. Niye? Hayrola bu gece vakti? Dediler aşağıya inelim. Aşağıya indirdiler. Bir daha söyledim. Beni bu gece nereye götürüyorsunuz? Niye? Dedi sen Bingöl valisini vurduğun zaman düşüneydin. Ben öyle bir şey dediği zaman ben bağırdım, çağırdım. Ya ben nasıl böyle bir şey yapacağım? Ben kendi halimde bir çoban biriyim. Ben öyle bir şeyde ben valiyle ne alakam olacak, ne işim olacak valiyi vuracağım falan. Beni arar topa araba attılar. Araba attıkları zaman ben bağırıyordum o an. Çünkü o iftiradan dolayı yüksek bana çok ağır geldiği için.
Dayı tarih 1982 hangi ay?
1982 Haziran'ın, Haziran dedim. Şubat'tan önceki ay nedir?
Ocak ayı. Ocak ayında.
Ocak ayıyla Şubat'a yakın bir ay içerisinde yani bir zamandı. Beni götürdüler. Arabanın içine başıma bir çuval geçirdiler. Bağırdığım için, çağırdığım için benim zoruma gitmiş, ağzıma bir bant çektiler. Bandı çektikten sonra gittik. Epey zaman gittik. Yol gittik. Bana göre Bingöl'e kadar gidecek değildi. Çok fazla gittik. Bir yol gittik. Ondan sonra arabada indirdiler, bir binaya götürdüler. Binanın içerisine koydukları zaman ben tahmin ettim karakoldur. Vardık, karakola vardık. O zaman çuval başımdayken kafama yumruk falan derken çeşitli yerlerime joplarla moplarla vurdular. O an ben düşmüşüm, bayılmışım, bayılmamışım bilmiyorum. Yere düştüğümü biliyorum. Biri kafamda çuvalı çağırdığı zaman kafamı kaldırdı. Kafamı kaldırınca böyle bir duvarda bir yazı yazılıydı. Ben tabii o an bağırıyordum, Allah diye bağırıyordum. Şimdi o zaman baktım ki duvarda yazılı Allah yoktur. Haşa.
Yani Emniyet Müdürlüğü'nde, Emniyet Müdürlüğü'nün duvarında haşa Allah yok, peygamber izinde yazmışlardı.
Emniyet Müdürlüğü'nde Allah yoktur. Peygamber izindedir. Bir İslam için ne kadar ağır bir kelimedir. Çok ağır, çok ağrıma gitti. İşkence kolaydır, candır, acır fakat o beni Derinden yaralandı o kelime. Ne demek oluyor? Allah yoksa, Allah yoksa dedim, nereden geldiniz? Siz kimsiniz? Kim sizi yaptı dedim. Böyle deyince bir de bizimle kafa mı tutuyorsun dediler. Artık ondan sonrası ben ne zaman ne olmuş bilmiyorum. Her tarafından darbe yediğim için kendimi kaybettim. Kendimi kaybettiğim için beni biraz bıraktılar. Biraz zaman sonra biraz ayıldım, beni de çağırdılar. Biraz ellerime joplarla vurdular. Kollarım düştüğü zaman kaldır, ben dedim kalkmıyor elim, kalkamıyor kollarımı. Elimi kaldırayım, jop vurarsınız. Elimde oynaştı. Elimde oynaştılar. Sonra kaldıra bana istediler. Her dört parmağın ucuna topluğuna bastırmışlar. Etle tırnağı arasına topluğuna bastırmışlar. Acımadı mı? Ben dedim, ben uyuşmuşum. Acıyı duymamışım. Ondan sonra aldılar, yok bu konuşmuyor. Çıplak ettiler. Tabii ayağının altı joplarla yaptılar işkence. Yamulttular şu şekilde astılar. Astılar böyle. Bu ne askısıydı. Ayakları, elleri komple ensemin arkasına bağlıyordular. Çok buyurun uğraşıyordular bizimle. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ondan sonra elektrik bağlıyordular. İlk önce bu iki el parmağımı büyük baş parmağıma bağladılar. Ondan sonra baş ayaklarıma bağladılar. Olmadı. Tabii nereye bağlıyor? Ben zannediyorum benim içindeki iç organların hepsi oradan çıkıyor. Ondan sonra benim çok af buyurasınız başka şeyime de bağladılar.
Avret yerlerine bağladılar elektriği. Evet.
Yani çeşitli çeşitli işkenceler yaptıktan sonra 38 günün Bingöl'de bitti. Bingöl'de bittikten sonra beni Elazığ'a götürecekler dediler. Niye Elazığ'da sipariş edilmişsin? Bir insan bu kadar iddiasında varken niye asıl konuşamaz? Beni Elazığ'a götürdüler.